Merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yine gece 3'te Talking Giller'den Angela'yla, niye böyle <laughs> konuşuyorum bilmiyorum. Angela'yla biraz oyun oynayacağız. Onu biraz pataklayacağız. Bakalım gece 3'te söylentiler doğru muymuş? Angela hakkında olan söylentiler doğru muymuş? Angela'nın da böyle gece 3'te eğer Angela oynarsanız, yani Talking Angela oynarsanız böyle değişik hareketler yaptığını, sizle konuşmaya çalıştığını falan söylüyorlar. Bundan önce birkaç Talking videosu daha çekmiştim. Tom ve Hank olması lazım isminin. Onları da izlemediyseniz burada çıkan, şu anda çıktı, İ butonundan izleyebilirsiniz. Onları izlemediyseniz eğer onları izleyin. Mesela sonra tekrar buraya gelin. Veya bunu izleyin, sonra onları izleyin. Bilmiyorum, size kalmış ama izleyin. Videoma tekrardan hoş geldiniz. Videoyu geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve mutlaka yorum atmayı unutmayın. Hepinizin yorumlarını okuyorum. Hepinizin harfi harfine bütün yorumlarını okuyorum gençler. Topyekun all of them, hepsine kalp atıyorum. Adamsınız, iyi ki varsınız. Kanalımda yeniyseniz, yani beni ilk defa görüyorsanız, bu atırsızı tipini <laughs> ilk defa görüyorsanız sağ alttan kanalıma abone olmayı unutmayın ve böyle istediğiniz gizemler varsa, böyle gece 3'te olan gizemler varsa bildiğiniz, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ki videosunu çekelim. Eğer beni Instagram hesabımdan da takip etmek istiyorsanız şu anda aha burada Instagram hesabım çıktı. Instagram'a girip bu kullanıcı adıyla beni ararsanız bulursunuz. Kime sorsanız söylerler. Bu kullanıcı adını yazarsanız eğer şuradaki, kime sorsanız söylerler Instagram'da. Oradan da beni takip ederseniz. Oradan da bir takibinizi alırım. Evet gençler, size saati göstererek başlamak istiyorum. Saat gördüğünüz gibi şu an şu bildirimleri silelim. 2:57 gençler, gördüğünüz gibi tam 2:57 şu an saat. Biraz sonra 3 olacak. Biz oyuna girip başlayana kadar saat 3 olmuş olur zaten. Ekran kaydında bir sıkıntı olmazsa şurada. Umarım şuradadır. Yanlış yeri göstermiyorum. Şurada ya da garanti olsun. Ya da şurada. <laughs> Yüksek ihtimal burada ama tabletin ekran kaydını göreceksiniz. Evet. Angela'mıza girelim. Bakalım. Yine Outfit 7 yapımcıların, yani Talking yapımcıların oyunu. Hadi bakalım, hangi tarihte doğdun demiş. Bizim hangi tarihte doyduğumuz mu? <laughs> Doğduğumuz belli. 2019. Evet. 2019'da doğduk gençler biz. Ana! Aa, oha, çok güzel gözlerin rengi. Abi gözlerin rengine bakar mısın? Ben niye buradan gösteriyorum? Şuradan gözlerin rengine bakar mısın? Çok güzel değil mi gözlerin rengi? Keşke böyle gözlerim olsaydı ya. Benim gözlerim biraz da at hırsızına benziyor bakın. Dişlerini fırçalamamız gerekiyormuş herhalde. Değil mi? Doğal olarak yemek yedi. Bah, ne yedim be? Ulan altı üstü bisküvit yedi. Şekle bak. 10 yıldır fırçalamamış dişlerini.
Ya vergi ödemesi lazım bu dişlere ya. İyi, çok güzel oldular şimdi. Tertemiz oldular. Leş gibi oldu. Leş, banyo yapması lazım. 10 yıldır banyo yapmıyor herhalde. Ben genelde 5 yılda bir banyo yapmayı tercih ediyorum. 10 yıl olunca biraz fazla oluyor. Heh. İyice sabunladık Talking Angela'mızı. Şimdi sulayacağız. Çok gayet tatlı ya bu Angela. Bence biz bundan başımıza bir şey gelmeyecek. Biraz da uyuması gerekiyormuş. Bence Angela'dan başımıza bir şey geleceğini düşünmüyorum. Kediciğine isim ver. Kediciğime isim vermeliyim hemen. Prenses Ponçik. Benim kedim var, adı Ponçik. Prenses de koymazsak ayıp olur. Prenses Ponçik. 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 Anladınız siz. Tamam. Kedimize isim verdiğimize göre devam edebiliriz. Prenses Ponçik 2 seviye. 5 tane çıkartma kazanmışız. Dişlerimi fırçalama zamanı. Lan daha yeni fırçaladık. Ayı. Yeni çıkartmalarım var. Aha. Aha. Maça. Sinek. Az önce maça dedim, çaktırmayın. Evet. Seni duymak için mikrofon erişmiyor. Tabii. Önce biraz dövelim bakalım Talking Angela'mızı. Belki bize sinirlenir. <laughs> Geri geldi. Talking Angela'mız bize sinirlenmedi biraz. Bakalım. Biraz oyun oynayalım. Yine her zamanki yaptığımız gibi biraz önce girelim, oyun oynayalım. Bakalım nasıl şeyler olacak. Tuğla kırıcı varmış. Baloncuk vur varmış. Tek boynuzlar. Balon foşlatma. Bu isimleri kim koyuyor ya? <laughs> Balon foşlatma. Tuğla kırıcı oynamak istiyorum. Evet. Ama çok sıkıcı. Biraz daha hızlanması lazım. Böyle hızlı olsun. Daha fazla top. Daha fazla top. Daha fazla top istiyorum. Böyle olmaz. Daha fazla top lazım. Şu arkaya şuradan bir gönderirsem. Aha. Gönderdim. Aha, daha fazla top. Yes yes yes. Oh! Oh! Lan 3 tane top vardı. Hepsi gitti ya. Dur şuradan gönderirim ben onu. Bak. Şuradan vurdururum. O ne? Oo! Kocaman oldu. Bir yıktım geçtim. Yık geç, yık geç. Hayır. Heh, tamam geçti. Oo, bu çok eğlenceliymiş lan. Kırmızı tek mi yiyor acaba? Yok, kırmızı hasar almıyor ya. Hepsini kırdık zaten. Yok, kırmızı tek yiyormuş. Hepsini kırdık anasını satayım ya. Oo! Bam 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 bam. Süresi bitti. Tamam geçti. Hızlı geç, hızlı geç. Dans. Aa, bunda bakın diğer talkinglerden farklı olarak bir dans şeyi varmış. Bak diğerlerinde 4 tane slot vardı. Bunda bir dans slotu var. Dans edeceğiz herhalde. Aha.
Aa, oh yeah. Ha. Oh yeah. Bu çok iyiymiş lan. Huhu. Oh yeah. Oh yeah. Bu ne oğlum, çabuk bitti bu. Ben biraz daha dans etmek istiyordum ya. Özel dans hareketleri. Parti zamanı. Oh yeah. <laughs> Ben biraz daha dans etmek istiyorum. Şarkıyı aç. Şarkıyı aç. Huhu. Devam. Çok eğleniyorum şu anda. Ya bundan nasıl bize zarar gelsin ya? Bundan bize... Pompon kız. <laughs> Çok hoşuma gitti. Ya şu tatlı kediden, şu güzel gözlü kediden bize nasıl zarar gelebilir? Tatlı bir şey bu kedi.
Sen öyle san.
Duydunuz mu? Sen öyle san dedi. Aa. Aa. Bak bana arsik yap. Ulan şamar olan yapar. Ya öyle öyle manyak olursun işte. Sen öyle san falan hayırdır ya. Bana artistik yapıyor ya. Bana artistik yapıyor ya.
Bunun bedelini ödeyeceksin.
<laughs> Ben artık korkmamaya başladım gençler. Bunun bedelini ödeyeceksin falan demeye başladı ama ben artık korkmuyorum ya. Vallahi bak bunlar artık bana koymuyor. Çünkü artık yani bunlar gayet normal geliyor bana. İletişime geçmeye çalışalım. Angela beni duyuyor musun?
Evet, seni duyuyorum.
Evet, Angela beni duyuyormuş. Gayet normal. Angela, eğer beni duyuyorsan şimdi hemen bir tepki vermeni istiyorum. Vermedi. Pekala. Burada bir de dudak emojimiz varmış. Aha, makyaj yapacağız. Yanağına yapacakmışız bunu. Bir anda buraya nasıl geldik bilmiyorum. Az önce konuşuyorduk ama makyaj yaparsak belki bizi sever. Bu neymiş? Hangisine? Hiçbirinden süremiyor muyum? Burası kilitliymiş. Ruj. Ama hepsi kilitli ki bunların. Bu ne? Ha, bu da siliyor. Dur, makyajlı olsun yahu. Makyajlı yapalım yahu. <laughs> Pembe pembe oldu yanakları. Çok tatlı oldu lan. Çok tatlısın lan sen.
Seni öldüreceğim.
Ya arkadaş ben bunu ne zaman tatlı desem.
Sus, konuşma kafanı. Ben buna ne zaman tatlı desem bu beni tehdit ediyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Ben tatlı diyorum, tehdit ediyor ya. Acaba tehdit etsem tatlı bana tatlısın der mi? Dur bakalım, ters psikoloji yapalım. Sen bir psikopatsın. Lanet pislik bir şeysin. İğrenç, çirkin, pis kedi.
Seni öldüreceğim.
Yok, işe yaramadı, hala tehdit ediyor. Psikoloji bozmuş bunların ya, vallahi bak. Gece 3'te oynuyoruz diye hepsinin psikoloji bozulmuş. Hepsi herkese önüne geleni tehdit ediyor. Ben anlamadım. Angela'mız 3 seviye oldu. Yani Angela'mız değil. Prenses Ponçik'imiz 3 seviye oldu geçer. Korkarmışım ya. Ona getiriyor lafı. Konuşmak istemiyormuşum.
Yeter artık, yeter.
Oo, bu sefer işte, bu sefer biraz korktum. Bu sefer cidden çok ciddiye benziyordu sesi. Bu sefer biraz korktum. Biraz döveyim şunu da gidelim. Angela'ya ne kadar tatlı desem de Angela geldi bir şey yaptı. Böyle beni tehdit etti. Cins cins şeyler söylemeye başladı. Ben de dedim ters psikoloji yapayım dedim. Gene tehdit etti. Neyse gençler, umarım video beğenmişsinizdir. Daha çok böyle parodi videosu istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın ve Angela hakkında görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sağ alttan kanalıma abone olun. Buralarda bir yerlerde iki tane video çıktı. Ortasında kanal fotoğrafım var. Hala buraya kadar gelip kanalıma abone değilsen <laughs> ortasında kanal fotoğrafım var. Ona basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay. Allah'a emanet.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden.